Evet. Bugün şöyle bir açılış yapmak istiyoruz. Merhaba Nilüfer.
Aman.
Nilüfer'de Bu Hafta podcast ve videocast programına hoş geldiniz. Elimizdeki kitaplar. Dinleyenler için kulağımızdaki kitaplar. <laughs> Özcan abinin sonunda taze taze kitabı çıktı.
Evet.
İlk de biz aldık galiba, değil mi abi?
Bir iki arkadaşıma da armağan ettim. İlklerden sayılırsınız, evet.
Vay, imzalı.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. İmzalı kitaplarımız var.
Şimdi biz bu adama yükleniyorduk.
Teşekkürler.
Bazı sorular soruyorduk. Şu kim bu kim diyorduk, bilemiyordu. Niye bilemediğini öğrendik. Adam ansiklopedi yazmış.
Evet, bizim gibi
Bu ne? <laughs> Adam öldürür bu. <laughs>
her konuda birazcık bileceğine bir konuda her şeyi bilmiş. Utandınız mı?
Yok, hiç utanmadık. Bizim kuşak böyle büyüttü abi. Her şeyden biraz bir.
Biraz. <laughs> Yeni nesil hiçbir şeyden hiçbir şey bilme. Nasılsa internette var.
Google biliyor.
Biraz Emre çok popüler kültürden sorular soruyordu. Yani ben de açıkçası çok yakın, yani çok televizyon kültürüm çok yakından takip
Önemli değil abi onlar işin.
Abi artık
etmiyorum.
Yani sen artık benim kitabım var diyebilirsin.
kimse sana hiçbir şey soramaz ya.
Bu ilk kitabım mı bu arada?
Benim ilk kitabım, evet.
Yani Özcan abi uzun yıllardır basında görevli olduğu için belki vardır başka kitapların diye düşündüm de gazetecilik üzerine.
Yani yazılar, çok yazı yazdım tabii de kitap olarak ilk kitabım.
Şimdi abi basit bir soru. Bu kitabı neden yazdın?
Hı hı.
Nedir? Ve nerelerden?
Ya
Sesim gitti.
Evet.
Ve nerelerden alabiliriz?
Teknik değil ama tamamen senin gitti.
Evet, benim sesim teknik olarak.
Ya şöyle, zaman zaman hem konuşmalarımda hem de yazılarımda da anlattım. Bu kitabın yazılış hikayesi de ilginç. Eylül 2020'de podcast ajansına dönüştürünce ajansımı, LinkedIn'de ben podcast nedir, Türkçe içerik olmadığını fark edince, yani hem bu işlerle profesyonel olarak uğraşıyorum. Türkiye'de de podcast öğrenen herkes de açıkçası biraz kendi imkanlarıyla öğrendi bu süreç içerisinde. Ben de LinkedIn'de bir bülten hazırlayayım. Bu bültende podcast nedir? Nasıl podcast kaydedilir? Nasıl düzenlenir? Nasıl yayınlarsın? Hafta hafta yazmaya başladım bu bülteni. 12-13 hafta sonra yani podcast istatistikleri, raporlamayı nasıl yaparsınız kısmıyla bittikten sonra bunu bir Word dosyasına aktarayım bakayım dedim. Bu arada da her bülteni yayınladıkça Türkiye genelinde çok takip eden oluşmaya başladı. Kendi podcastlerini başlatanlar oldu. Çok pozitif tepkiler oldu. Sonra bu içerikleri bir Word dosyasına aktarınca <laughs> 70-80 sayfalık bir doküman oluştuğunu gördüm.
Baktım bu devam edeyim. 164'e kadar geldin.
Evet.
164 sayfa.
<laughs> Yaklaşık o kadar. Yani bu kitap 368 sayfa. 160 sayfasını okuduğunuz zaman bile podcast.
İki sayfa kendinden bahsetmişsin, onu saymadım ben abi.
<laughs>
<laughs>
Yo, 364 ya, sen yanlış bakmışsın.
64 dedim ben.
164 dedin.
Yok.
300 dedim ha. 300 dedim.
160 sayfa kadarki kısmı yani podcast nedirle başlayıp
Ha onu
Yok be, 300 dedim.
yani temel podcast bilgilerini o kısımda edinebilirsiniz. Onu vurgulamaya çalıştım. Daha sonra bunu bir kitaba dönüştürme fikri oluştu kafamda. Ne ekleyebilirim diye düşündüm. Türkçe, bu arada şunu da söyleyeyim. Türkçe yazılmış Türkiye'deki podcast ile ilgili ilk kapsamlı kitap. O açıdan da bence dikkat çekeceğini tahmin ediyorum.
Çok güzel olmuş ya rengi vesaire.
Evet.
Ben beğendim.
Ben de tasarım olarak da beğendim.
Kitap kapağını da.
Ya içerik olarak da dediğin gibi çok önemli bir şey hizmet edecek.
Yani işte podcast meslekleri bu Türkiye'de çok konuşulmuyor ama mesela Amerika'da bazı kaynaklardan yararlanarak aktif olarak podcast sektöründe iş yapan şirketlerin hangi pozisyonda insanlar aradığını da analiz ederek podcast meslekleri sektörlere göre podcast fikirleri, önerileri, podcast sözlüğü ve terminolojisi. Ya podcast'te ilginiz varsa, ilgisi olanların her şeyi öğrenebilecekleri kapsamlı bir kaynak.
Kütüphanesinde yerini alsın.
Ki bizim podcast atölyelerinde de vermiş olduğumuz eğitimin temeli de içeriği de bu kitabın içeriklerine dayanıyor aslında.
Yani.
Evet, yarın başlayacak olan podcast atölyesine böyle giriş yapacağım sandın ama o kadar kolay değil abi.
O podcast atölyesine daha sonra geleceğiz abi.
Onu konuşuruz.
Evet.
Bu arada tüm kitapçılarda bulabilirler ya da internetten de alabilirsiniz diyelim.
Evet, yani Türkiye'de bilindik bütün kitap satış, internet kitap satış noktalarında olacak, var şu anda da. Ama
Yayın evini de söyleyelim bence. Bu kitaba destek oldukları için.
evet, majör yayınları.
Majör yayınlarıymış. Onlara da teşekkür ederiz bu projeye sahiplendiği için.
Hı hı, destekledikleri için evet.
Artık şey oldu. Sen söyleyince geldi. Türkiye'de de artık ünlü popcaster'lar var ya. Bu konunun da artık ünlüleri çıkmaya başladı galiba, değil mi?
Tabii canım.
Demek ki bu iş artık kendi türünü oluşturuyor
Yani
Evet.
tabii istenen sayıda olmasa da ilgi giderek artıyor.
mesleğini.
Ama sanki böyle pandemi pik noktasıydı değil mi?
Tetikli. Evet.
Yani sen de Eylül 2020'de ajansı kurdun falan dedin. Tam böyle pandemi pik noktasıydı. Şimdi bana biraz daha azalıyor gibi geliyor gözlemlerim.
Şöyle 2019, 2020 pandeminin başladığı dönemlere kadar yıllık podcast başlatanların sayısı işte 190 bin, 200 binler civarındayken mesela dünyada yeni başlatılan podcastlerden söz ediyorum.
Dünyada.
2021 yılında 1 milyon 80 bin civarında yeni podcast başlatıldı. Bu çok büyük bir pikti.
Yüzdeye vurursak bayağı uçuk.
Evet, çünkü herkes eve kapandı. Zoom'un popülerleştiği video tarafında da döneme de denk geliyor. İşte 2021 Ocak ayında mesela Clubhouse ses tarafında
Ha işte tam onu diyecektim ben de.
Ya bir o vardı ya.
Bir furya.
devreye girdi. Şimdi neredeyse rahmetli oldu.
O ne, nasıl bir, bu devam etmiyordu bile. MMS gibi bir şeydi ya da ne bileyim.
Ya işte
<laughs> Hiç bir
Ben
ya biraz projeyi farklılaştırdılar ama
kullan.
hiç girmedim. Bir garipti yani.
şeyin ilgisini kaybetti.
iPhone'un yoktu çünkü o yüzden. <laughs>
<laughs> Yo var da. Ya her yerde yapabileceğin
Bir de öyle bir şey vardı ya.
Sonra Android'e de geldi canım.
Yok tabii ki son her yerdeydi.
Tabii.
her yerde yapabileceğin bir şeyi niye özellikle tek bir şey yapabilen bir yerde yapasın ki?
Ya o işte öyle bir yerde reklamını yaptılar.
Ya canlı ses oda uygulamasıydı o.
Havasını, PR'ını yaptılar.
İnsanlar yani çok fazla tabii ki şeyde pandemi döneminde ilgi gösterdiler ama sonra normalleşmeyle birlikte ilgi kayboldu.
Pohpohlandı bir iş ya belli. Bir şey de oldu. Şimdi bu podcast'te ünlenen bazı bizim tanıdığımız insanlar videocast'e döndü ya.
Evet, çok döndüler.
Sonra onlar tekrar podcast'e dönmeye de başladı.
Evet.
Evet.
Bu konuda ne diyorsun? Nasıl? Sana da sorayım, sana da sorayım.
Ben nedenini az çok tahmin ediyorum. Yani izlediğim, takip ettiğim bir tanesi tamamen linçlerden dolayı. <laughs> Dediler ki biz bunu YouTube'da nasıl söyleyeceğiz? <laughs> En azından.
O yönden de iyi mesela. Harbiden her organın, her platformun kendi kitlesinin olması.
Ya şöyle bu ya podcast gelişiyor, yerleşiyor. Video bir taraftan zaten epeydir gelişti. Şimdi sesle videoyu, görüntüyü hem üretim hem tüketim anlamında farklı bir şekilde konumlandırmak ve yerleştirmek gerekiyor. Birazcık podcast çok hızlı bir ilgi oldu. Şu anda farkındayım. Dünyada da bu konuşuluyor, tartışılıyor. Podcast ekosisteminde. Bir aşağıya doğru şey var. İvme var. Biraz .com 99-2000'lerin başındaki .com patlamasına benzetiyorum ben bu süreci. İlgi birden çok arttı ama podcast'i nasıl hem markalar hem insanlar nasıl kullanmaları gerektiği konusunda bir açıklığa kavuşamadıkları için bu yeniden bu yapay zeka teknolojileri mobilleşmenin artmasıyla birlikte şey olacak.
O balon,
Yeniden bir yükseliş dönemi olacak.
o şişme de suni, yani sağlıklı bir şişme değildi o balonda. Normaline geliyor diyelim.
Döndü. Tabii.
Dönecek aslında.
Yani bir podcast başlatmak tek başına herkesin hemen bir podcast'i dinlemeye başlayacağı anlamına gelmiyor. Yani bir içerik kısmı çok önemli. Hepimizin işte burada kayıt yapıyoruz. 20 dakika, 30 dakika. Kime kayıt yapıyoruz? Bu içerik ne anlatmamız lazım? Zaman ayıracak insanlar bize. Neden 20 dakikalarını versin? Değerli bir şey sunmamız lazım ki bu kayıtları dinlensin.
Doğru. Değerli bir şey bu.
<laughs> Benim bu arada inancım azaldı iyice şeye, hani podcast gelecekte üf müthiş olacak, herkes podcast dinleyecek bilmem ne falan, o benim o inancım azaldı.
Yani
Bence böyle bir niş bir kitlesi olacak. Bu kitle kalacak.
şöyle.
Dinleyen hakikaten dinliyor olacak.
Ama sağlam bir kitle değil mi?
Evet ama böyle herkes de podcast YouTube gibi olmayacak yani hiçbir zaman.
Ya şöyle bu biraz kitabın sonlarında o gelecekte sesin
Bence de. Spoiler verme abi.
Abi sen de var ya.
Kitabın sonunu söyleme abi.
yok <laughs> sesin ve podcast'in geleceğiyle ilgili bir analizle yazmaya çalıştım.
Kimse okumaz. <laughs>
Şimdi şöyle Cenk açtığı için eklemek istiyorum çok fazla uzatmadan.
Evet abi, bu kadar süre veremeyiz sana. <laughs>
Ama bunu da söylemem lazım.
Söyle sen.
Özcan Yazıcı da bu hafta.
Şimdi akıllı otomobilleri düşünün. Şu anda insanlar mesela radyo alışkanlıklarını sürdürüyor. Çünkü link arabayı açtığın zaman bir frekans üzerinden programları dinliyorsun. Ama dikkat edin, elektrikli araçlar, ya internetle donatılmış otomobiller hayatımıza giriyor. Akıllı cihazlar evlerimizde giriyor. Şimdi bu cihazlar yaygınlaşıp kullanım kültürümüzün temel parçaları haline geldiği zaman yapay zekanın mobilleşmiş, akışkan o tarafta artık radyo linkleri üzerinden yayınları dinleme otomatik olarak tüketim teknik araçlarımız, tüketim şekillerimiz de değişeceği için o zaman işte podcast tarafında ses dosyaları üretmişseniz, bunu iyi dağıtmışsanız, yapay zeka teknolojileriyle entegre edip bunu kişiselleştirilmiş içerikler dinlemeye başladığınız zaman, talep etmeye başladığınız zaman işin şeyi değişecek, yapısı değişecek.
Bakalım biz görebileceğiz mi bizim kuşak?
Yani bu uzun uzun belki şey yapmamız gereken, konuşulacak gereken bir yön de 6 ay içerisinde, bir yıl içerisinde bile yapay, mesela kitabı Haziran ayında yayın evine teslim ettim. Son 6 ay içerisinde bile o kadar çok yapay zeka ve ses tarafı ile ilgili uygulama, teknoloji devreye girdi ki yani bir süre sonra mesela ikinci baskısını yaptığımız zaman eklemeler
Evet yani güncellendi. Bir değişecek içeriği. Bu bir tarihi eser olarak.
Hı.
<laughs>
tabii. <laughs> Evet.
Peki abi aslında sana hadi bir son bu konudaki bir şey daha söyleyeyim. Bunu bir podcast serisi haline getirsen
Hı hı.
çok güzel olmaz mı ya?
Evet, yani ki kitabın evet, ya şöyle
Herkes podcast yapabilir diye bir podcast en başından başlayıp özet özet. Komple kitabı okuma tabii de her başlıkla ilgili.
ya ki öyle o fikir var kafamda, o niyetim de var. İşte iş yoğunluğundan bulabilirsem fırsat en azından 15 günde bir onu başlatmayı düşünüyorum.
Güzel olur. Hem
Evet.
Evet.
yani bağlamında da olur.
Yani o anlamda da
Bir de için teknik kısmı ile ilgili de yani bizim mesela bu cihaz geçen ayarları bozuldu. Durup dururken profil silindi falan. Sonra ben böyle YouTube'da Allah'tan yabancılar bir şeyler yapmış da onlar üzerinden biraz ne nedir ayarları, detayları falan öyle şeyleri yabancı YouTuber'lardan öğreniyoruz ama hiç Türkçe doğru düz bir içerik yok tam böyle
evet. Evet.
Bunu da arıyoruz bu arada.
bu konuyla ilgili.
Kim boşalttı bunu? Stajyerler. Gözüm sizlerde.
Ama şunu da söyleyeyim. Mesela bir süre sonra bu stüdyo ortamına, mikrofonlara, bu tip cihazlara bile ihtiyaç kalmayacak. Onu da söyleyeyim.
Şey değil mi? Monitör, yapay zeka bunu yap.
Ya. Evet.
Evet.
Tabii yani bir metni ChatGPT kullanarak doğru soruları sorarak ne içerik üretmek istiyorsan oradan başlayarak yapay zeka teknolojisiyle metni bir ses dosyasına dönüştürüp onu yayınlanabilir hale kolayca getirebilir.
<laughs> Bize ses yap. <laughs> Peki sana bir şey soracağım abi. Pancar deposu.
Evet. Pancar deposu. <laughs>
Evet.
O zaman geçelim Nilüfer'imize.
Nilüfer'e gel. O zaman önce pancar deposunu, hazır bununla pancar deposunun ikisini bağlayacak hafta sonu podcast atölyemiz var. Yeni yerimizdeyiz. Yeni nesil değil, yeni dönem öğrencilerimizde.
Evet.
Ne düşünüyorsun abi? Bu da Özcan abi konuk almışız gibi oldu ya.
Özcan abi konuk oldu. Evet ya bu arada söyleyeyim. Nilüfer Pancar Depomuz bu hafta sonu açılıyor. Cumartesi günü yarın. Aynı hafta sonu da bizim klasikleşmiş 5. seansımız bu da.
Evet, 5.
Evet, 5.
dönem.
atölye.
Haftamız diyelim. 5. dönem diyelim. Nilüfer Podcast atölyemiz var. 20 küsur oldu yine katılımcımız. Eğitmenimiz Özcan Öcü. Öcü diyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> 2 günlük eğitim var. Yeni mekan bu arada. Pancar Deposu'nda ilk defa yapıyorsunuz.
Evet, yani biz Cenk'le birlikte gezdik orayı.
Evet. Sonra da buraya geleceğiz.
Çok güzel bir mekan olmuş bir kere. Kente, Nilüfer'e, birçok sosyal etkinliklere ev sahipliği yapacak kaliteli bir mekan.
Heyecan verici bir yer.
Evet.
Biz de orada olacağız önümüzdeki hafta sonu.
Olacağız. Konak mahallemizde yarın, evet yarın cumartesi günü ayın kaçı, 24 mü oluyor?
Bu arada Yıldırım Caddesi'nde
23-24 Aralık.
23-24.
20.
Bir de depoda şöyle bir yerimiz de var. Podcast atölyemiz de var.
Evet, orada da artık yeni podcast atölyemiz var.
O da sizin
Biz arada nadiren oraya kayda gideriz ama asıl dışarıdan gelen talepleri oraya yönlendireceğiz ve artık herkes rahat rahat orada kaydını alabilecek gibi bir hayalimiz var.
Hı hı.
Tabii o dışarıdan gelen talepleri de podcast atölyemize katılan arkadaşlarımız üzerine alıyoruz.
depoyu da bağladık Öcü'ye. Başarılı bir şey yaptık.
<laughs> Bravo.
<laughs> Arzu seni yad etti bu da. Arzu yok bu hafta.
Arzu geçen hafta da yoktu. Arzu bıraktı mı acaba çaktırmadan?
Evet, geçen hafta da yoktu.
Biz şey falan dedi ya, ya bize bir ödül verseler.
Ufak ufak mı?
Üf be bu işte boşu boşuna yapılmıyor falan, öyle bir şey yaptı.
Evet. Avantası gelmedi Arzu'nun, tadı kaçtı.
Onun sanki
Yok, Arzu'ya haksızlık etmeyin. Yani kütüphane müdürlüğüne yıl sonu biraz yoğun geçiyor biliyorsunuz.
ya
Vay.
tabii canım, şu an abi kütüphaneleri kapatıp <laughs> sayı sayıyorlar yani. Hiç de yoğun değil Arzu'nun şu an işi bile yok bence. Yok, hastaymış gerçi de.
Bulaşıcı hastalıklar, kış dönemleri. <laughs>
Evet ama yine de uğraşmadan da olmaz tabii. Geçen hafta da yoktu çünkü sonuçta.
Evet, bunu alışkanlık haline getirmesin bence Arzu.
Bence biraz Arzu karşılık bekliyor. Gel sana haftaya çikolata alacağım kız.
Tamam lan, 150 TL hediye çeki. Nerede? Malum Özsan, Shop, Bim, hepsi.
150 TL'lik hediye çeki.
<laughs>
Öğle yemeği. <laughs> 150 TL'lik öğle yemeği çek.
Tüm marketleri saymam lazım. Kaç tane söyledim, başka neler vardı? Onur Market. <laughs> Gross.
Olur. Gross 16.
Gross.
O zaman böyle hazır bundan bahsetmişken pancar depomuzda yarın açılıyor.
Evet.
Saat 16'da. Oraya gelip siz de ziyaret edebilirsiniz.
Pancar depomuz herhalde bizim belediyemizin uzun yıllardan sonra belki de en heyecanlı, hem böyle herkesin merak ettiği iş diyebilir miyiz?
O diyebiliriz. Yani içinde her şey var. Mutlaka gelip görmeniz gereken bir yer. Yani işte içeride çünkü mutfak da var, tasarım atölyesi de var, kodlama atölyesi de var, büyük toplantı salonu da var.
Gastronomi, tarım,
Ya orada çok güzel bir fiziksel altyapı var.
Var.
Dernekler, bir takım sosyal kurumlar, yani fikir,
Girişimciler.
kompost.
etkinlik üretmek isteyen insanlar için yani altyapı var. Yeter ki insanlar fikirler geliştirsin, bir takım uygulamalar üzerine çalışsınlar. Orada güzel bir altyapı oluşmuş.
Evet, o zaman Nilüfer'in geleceğinin tasarımında, Cumhuriyetimizin 100. yılında <laughs>
Güzel o da. Devam et.
pancar depomuzun açılışında buluşalım.
Bekleriz herkesi yarın 4'te.
Evet, yarın 23 Aralık Cumartesi.
Bu arada bir konser ve etkinliklerimiz var açılış günü. Onu da söyleyeyim.
Konserve mi?
Konser.
Ha, konserve.
Konser ve <laughs>
Konser ve dedim. Konserde.
Ben de acaba dedim bir...
Konser ve bir simit atölyemiz var.
Ha, simit atölyemiz var da acaba dedim konserve atölyemiz de var. Çünkü ben biraz benim dertliyim de konserveyle ilgili yapamıyorum bir türlü.
Konser ve simit.
Pesto sos deniyorum her sene ve her sene bozuluyor. Bir sürü de para verip malzeme alıyoruz.
Tamam, cumartesi günü Hakan Bey'e sorabilirsin.
güzel sıkmıyorsundur.
Evet, sanıyorum o havasını alıp kapatma kısmını yapamıyorum. Neyse.
Ceren Toksöz konserimizin ismi, sanatçımız. Simit atölyesi de Hakan Bey.
Evet. Patso.
Pasto Hakan.
Patso Hakan adı da öyle kaldı.
<laughs> Öyle bir hesabı var.
Enis arıyor ama önemli olabilir mi acaba?
Ne açarız sonra.
İyi, tamam. O zaman futbol.
Ama futbol diyelim.
O zaman <laughs> şimdi futbol diyelim mi?
Türkiye'de parası olup konuşulmayan ya da <laughs> bugünlerde ne oluyor ya futbol hocam abi? Ben pek takip edemiyorum. Arasında maç bakıyorum ama izlediğim maçlarda iptal oluyor, yarım duruyor. Bir an <laughs> ya da kavga çıkıyor. Futbolcular birbirini dövüyor.
Hı hı.
Acaba
Başkanlar geliyor, çekilin diyor.
şey olabilir mi ya? Şimdi futbola ilgi biraz azaldı ya gözle görülür şekilde.
Suudi Arabistan'da final oynanıyor. Niye oynandı kimse bilmiyor.
Ha işte acaba biraz biraz izlensin diye, ne bileyim hani buz hokeyinde de öyle ya. Buz hokeyi normalde izlemezsin ama <laughs> kavga çıksın da insanlar birbirini dövsün diye. Hani orada hakem falan kurallar dahilinde. Belki iş oraya gidecek yavaş yavaş. Türkiye Ligi'nde atıyorum herkes maçta iki yumruk atabilir. İki yumruk hakkın var.
Ben
İstediğine sakla. Üçüncü yumruk atarsan sarı kart yiyorsun falan.
<laughs> şöyle bir şey olmuş. Ben görmedim de İstanbul Trabzon maçında İstanbul Spor Başkanı takımı inmiş, çıkın demiş.
Ben izliyordum maçı. Evet.
Rahip Hoca İstanbul futbolcular falan yalvarmış, biz oynamak istiyoruz. <laughs> Ya bilmem, sen o görüntüyü gördün mü? Bana biri anlattı.
Gördüm gördüm.
Hatta siyah devam etmek istiyoruz maçı, başkan çıkın ya demiş.
Nasıl ya? Şaka mı yapıyorsunuz?
Yani <laughs> çok komik değil mi ya?
Ama benim şey oldu. Yani arkadaşlarla sohbet ederken yorum Türkiye'de futbol ilerliyor, en azından hakemi dövmedi.
Aa.
<laughs>
<laughs> En azından hakem.
Yani futbolcu oynamak isteyip başkanın gelip çıkın ne olursa olsun cezaya lazım, küme düşürürse düşürün gibi.
Ya şöyle Emre.
Yani niye bu kadar
Yani benim yorumum şu. Ya tek bir sözcük var aslında, biliyor musun? Ha?
yorum yok zaten buna, hiç rezillik.
Ya yok, ona yok da anlam çıkartabilmek için adalet sözcüğü. Yani her şeyi bu ekonomiden hukuka her yere uyarlayabilirsin. Adaleti bozdun mu her şeyi bozuyorsun. Sporda da aynı şekilde.
Hayat futbola çok benzer diyorsun.
<laughs>
Darlandı Kısa Paslaşmalar filminde.
Futbol sadece futbol değildir diyorsun.
Ya.
<laughs>
Ama doğru bak, hayat bayağı futbola benzer.
Onu kesin diyorum. <laughs>
Bilmiyorum, ülkemizde de bu son yıllarda hep konuşulan konular. Orada da artık işte ya bazen denk geliyor işte başkanı beğenmiyor, atama diyor. Ya büyük bir orada aslında başka bir şey, siyaset de var. Futbol sadece 22 adamın koş olarak bakmayın.
Evet.
Türkiye'de hiç bakmayın. İngiltere'de falan belki bakabilirsiniz ama Türkiye'de iş maalesef
Ya herkes kendi adaletini
Ya bir
çok karışık.
sağlamaya başladığı zaman işte işin içinden çıkılmıyor.
de şimdi ya benim çok kafamda basmıyor da çok uzak olduğum da bir şey ama hani o ses ne ya? Bir nefes mi veriyor?
Bundan geldi. Buradan geldi.
Böyle bir şey de. <laughs> Yani çok kafamda basmıyor ama şimdi Avrupa'da, İngiltere'de falan benim bildiğim kulüplerin sahipleri var. Adam hani parasını vermiş, kulübünü almış, kendi kulübü.
Evet, bizde yok.
Bizde ama bayağı seçilmiş.
Sorun o. Yok. Dernek.
Dernek statüsüyle çoğu dernek statüsüyle yapıyor.
Seçilmiş. Evet ya, dolayısıyla başkanları seçiliyor. Seçilmiş başkan nasıl bu kadar kontrolden çıkıyor? Yani sen bugün varsın, yarın yoksun arkadaşım. Orada kulübün sahibi bile bu kadar garip şovlar yapmıyor.
Konunun seninle ilgisi yok aslında.
Hakem falan dövdü ya geçen bir tanesi. Doğru değil mi?
Doğru.
Ya bazı
Döven şeydi yani.
<laughs> Dövdü.
İstanbulspor gibi bazı takımlar şirketleşip futbol faaliyetlerini dernek bu şirketlere devrediyor aslında.
Anonim şirketi oluyor.
Ya tabii anonim şirket oluyor. Oradan götürüyorlar.
Halka arz falan da olsa keşke. Oluyor mu acaba? Halka arz yakında olur.
Galiba İstanbul kulüplerinin bazısı öyle.
Ama şey yok yani yasal altyapısı henüz Türkiye'de olmadığı için
Evet, yani satın alma olayına geç çünkü kaldıramaz. Bu Fiyat performans diye konuşuyorum. Bütçe giriş yok ki. Girdi yok.
Doğru.
Nasıl yapacak?
Doğru.
Lig normal o. Keşke öyle olsak da neyse.
<clears throat> Ki daha da kötü olacak herhalde yani şu anki imajımızla iyice girdi sonuç.
Memlekette futbol kötü bu ara. Ya, olacak gibi duruyor zaten. Toparlayamayacak.
Neyse biz o zaman yerelimizdeki güzel futboldan konuşalım.
Evet ya, ben o yüzden amatör futbol her zaman iyidir diyorum.
Amatör futbol, her şeyin amatörü iyidir diyor musun?
<laughs> İyidir değil mi Hocam abi?
Ya
Amatör ruhu kaybetmemek lazım yani her işte.
ne diyeceğimi bilemedim şimdi. <laughs>
Bizim takım yine 4-1 yendi. 10'da 10 yaptık.
Evet.
Dolu dizgin.
İşin kötü tarafı gol yemeye başladı takım.
Evet, bir tane daha gol yedik. Ve toplam ikinci golümüz oldu.
<laughs> 3 oldu.
3 mü olduk?
Hı hı.
10 maçta 3 gol hiç fena değil.
Yani bu biraz fanteziye giriyor artık.
36 gol attık, 3 gol yedik.
<laughs> Yani bir arada yiyelim ya. Birileri gol atsın.
Evet, muhteşem bir performans gerçekten de.
Güzel oldu. 3. lige çıkıyor takım. Ya çıkmasak mı ya bir yandan da? Bu amatör lig. O ruh güzel miydi?
Ya evet şimdi çıkacağız orada yine bir şeyler olacak mı acaba?
Yok çıksın ya.
Kavga dövüş.
Evet çıksın evet.
Amatör ruhunu koruyarak devam etsin, öyle diyelim.
Birileri aslında şöyle sistemin içinde olmak lazım. Birileri gelsin düzelsin bir yerlere.
Hı hı.
Bari en azından öyle. İlla bu işleri doğru yapan, düzgün yapacak kişiler de vardır ya.
Yani güzel bir örnek oluşturursa, güzel bir model olursa tabii ki güzel olur, keyifli olur yani.
Adaletli yapacak kişiler vardır bu ülkede.
Katkı olur Türk futboluna.
Umuyoruz. Heyecanla da bekliyoruz. 4-1 yendik yine Mustafa Kemal Paşa Sporu.
Ding ding.
Sırada Nilüfer Bostan. Nilüfer Bostan alışveriş yapıyor musun Özcan abi?
Ya ara sıra süt alıyorum ama çok yani fazla bir şey almıyorum.
Ben peynir çok alıyorum oradan.
Hı hı.
Şimdi 29 Ekim mahallemize yeni şubemizi açtık ve yeni ürünlerimiz var bu arada artık.
Yepis yeni.
Domates salçası geçen hafta bahsettik ya, kendi üretimimiz ürünler de var artık.
Evet.
Belki son dönemde gitti mi? Bunları bu sezonki ürünlerimiz. Denemek istersen domates salçası, kahvaltılık sos, menemenlik, domates püresi.
Hı hı.
Bunlar %100 doğal ve %100 Nilüferli.
Hı hı.
Bizim Badırga'da var, Konaklı'da var. Birkaç köyümüzde daha var galiba.
Bir tane büyük bir şeyimiz var ya, orası neresiydi? Başköy diyesim geliyor.
Badırga ve Konaklı.
Ha, Konaklı tamam Konaklı.
Konaklı'da büyük var. Orada tarlalarımız var. Onlarda ekip biçip yetiştiriyoruz. Hasan Ağa Gıda Merkezimize götürüyoruz. Orada kadın derneklerimiz işliyor ve raflarda yerini alıyor.
İşliyor.
Tavsiye ederim o ürünlerimizi denemeni.
Evet. Ve benim yaptıklarım gibi de değil, kavanozlar gayet havası alınmış. <laughs> Asla bozulmaz.
O önemli saklama yöntemi.
Tabii. O yüzden Nilüfer Bostan şu an galiba 6. şubesi. Yanlış mı biliyorum? 6 ya da 5. 6 galiba. İnternet sitemizden bakabilirsiniz. Nilüfer Bel.tr'de. Size yakın mutlaka bir tane vardır. Gidin bir ziyaret edin isteriz.
Ya diğer ürünleri de meraklandırdın, deneyeceğim ama süt kesinlikle harika, onu
Evet.
İyi.
söyleyebilirim.
Ben de peynirleri tavsiye ederim. Çünkü hakikaten Kars'tan geliyor. Kars'taki meşhur bir çiftliğin ürünlerini alıyoruz. Çoğu şeyde zaten böyle yerel üretici ya da kooperatifler üzerinden alınmış ürünler. O yüzden herkese tavsiye ederiz.
Sosyal yönü de var yani.
Tabii ki de.
Biz pancar deposuna dönelim mi?
Pazartesi günü 25 Aralık'ta saat 11'de bir etkinlik.
Evet, orada bir evet. Şimdi biz 3 sene önce bir etkinliğe başlamıştık Nilüfer Belediyesi olarak. Bir sürü üniversiteden hocaları alıp Nilüfer'in çeşitli bölgelerinde toprakları alıp o topraklara analiz yapmıştık.
Çok toprak konuşuyoruz, tarım konuşuyoruz ya. Ne güzel belediyeyiz ya.
Evet. <laughs>
Çiftçi, bostan. Ya buraya uzman birine koysak sabah kadar konuşurlar.
Konuşur. Biz bile bu kadar konuşuyorsak. Sonra o toprakları bir laboratuvarda analiz ettirdik. Ve Nilüfer'in hangi bölgesi neyi yetiştirmeye uygun diye bir rapor hazırladık. Hem bu raporun sunumu hem de bundan sonra neler yapacağımıza dair bir etkinliğimiz var. 25 Aralık Pazartesi günü saat 11'de Pancar Deposu'nda. Ama bu etkinlik daha çok yani herkese açık ama asıl hani kendi tarlası olan çiftçimizi özellikle zaten onları davet ettik.
Herkese açık. Çiftçi tabii. Tarlası, ekip biçen.
Onlar orada olacak ama hani konuya ilgi duyan başka birisi de varsa buradan çağrımızdır.
Meraklısı da. Şimdi şöyle bir şey. Benim bir arsam var.
Var.
Atıyorum. Orada bir salata ekiyorum. Sen geliyorsun bana diyorsun ki Emre diyorsun.
Sen diyorsun bana. Sen diyorsun ki benim şu ada parselde arsam var.
Ha ben diyorum bu bir inceleyin ya. Ben buraya bir hıyar ekiyorum ama doğru mu yapıyorum?
Bir bakın bakayım. Ha.
İyi de kazanmıyorum.
Çok da verim alamıyorum.
Para da kazanmıyorum. Ekmeğindeyim ben bu işin.
Evet.
Ya da çok da tadını beğenmiyorum.
Aynen öyle. Biz evet alıyoruz.
Siz ücretsiz geliyorsunuz belediye olarak.
Laboratuvarımız var. Batmakta olan bir laboratuvarı batmadan önce belediye olarak satın aldık. Tekrar işler hale getirdik üniversitenin içerisinde. Laboratuvarımızda inceliyoruz senin toprağını. Sonra sana diyoruz ki birader sen salatalık ekiyorsun ama aslında sen buraya ayçiçeği eksen var ya üf neler olur diyoruz mesela.
Güzel.
Özcan abi bir şey söyleyecek gibi.
Ne güzel.
Ha. Sonra sen de ayçiçeği ekiyorsun ve
Ben de paraya para demiyorum. Sonra 3'ü 4. kata çıkıyorum. 5. kata çıkıyorum. Paraya para demiyorum. Sonra toprak zengin oluyorum.
aynen öyle yani bu hem toprağımız değerlensin hem de daha sağlıklı ve doğru ürün yiyelim.
<laughs>
Bilimsel tarım.
Çok iyi.
Bilimsel evet diyebiliriz, doğru. Bir sonraki evet.
Çok başarılı.
Çok zor bir şey değil aslında. Basit bir işlem ama belki de bir sürü emek harcayacak toprak üretim sırasında onu kolaylaştırmış olacak.
Tabii ya bir de hani
Doğru zamanda doğru işlem yapmasını öğrenmiş olacak.
aynen öyle, bir de gerçekten belediyelerin yapması diye tam yapacağı şey yani durması gereken yer.
Evet yani bunları yapalım.
Hani biz sonuçta oradaki üreticiye şunu üret bunu üret demeyiz ama hani bilimi arkamıza alırsak bilim bize derse ki evet bu toprak azot yönünden zengin, hadi o zaman şunu ekseniz müthiş verim alırsınız.
Tabii hangi ürünü üretebileceğini öğreneceksin. Ha.
O herkesin kazandığı win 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 win.
Ya basit bakmak,
Bir sürü winli bir olay yani.
Bir de ücretsiz bir hizmet bir de yani.
basit hareket etmek de önemli artık. Ya evet, belediyeler için çok büyük bir maliyet değil.
Evet.
Ve Nilüferlere, topluma işte faydalı bir hizmet yapıyorsun. Bunun karşılığında sen herkes faydalanacak. O üretimden, o sağlıklı gıdadan.
Hı hı.
Neyse. Bunları yapmalı kamu kurumları.
Evet, Nilüfer'in galerileri.
Ve bunları bitirelim.
Evet, bu konuda kapansın. Nilüfer'in galerileri
Bu akşam güzel bir konser var. Not almışım. Büyük Ev Abluka'da.
bu akşam. <laughs> Bize ne? Bilet aldım ve programda söylerim mi dedin? Yakup TV gibi.
Yok ya, bizim festivale geleceklerdi aslında. Festivale gelemeyeceklerdi.
Geleceklerdi.
Festivalden sonraki Bursa ilk konser.
Ha.
Öyle bir bağlama yapacaktım.
Okey. Vay be.
Yaptık mı da?
<sighs> Festival.
Festivalde belki bir laf edersin. İptal edilen festivalimiz hakkında.
<laughs> Özledik.
<laughs>
Neyse, önümüzdeki günler, önümüzdeki yıllar. Daha
Bu akşam güzel. Ben uzun zamandır konsere gitmediğimi fark ettim.
sen gidecek gibisin.
Gideceğim. Uzun zamandır konsere vesaire gitmediğimi fark ettim.
İyi, iyi eğlenceler.
Siz en son ne zaman gittin konsere?
Yok, hakikaten ben de gitmemişim.
Yok. Özcan abi zaten sen. Yok.
Aha, evet.
Bizim bir bedava konserimiz yok. <laughs> 29 Ekim olabilir mi?
Ne zaman gittim düşünüyorum ama hatırlamıyorum.
<laughs> 29 Ekim.
<laughs>
Ya orada değil, onu saymıyorum.
Orada görevliyiz, çalışıyoruz.
Konser değil.
O yüzden öyle görmüşüm. Güzel bir albüm yaptı da.
Güzel, iyi,
Arzu sen olsaydın konuşurduk ya bu sohbetleri.
iyi eğlenceler. Arzu kesin Almanya'da falan gitmiştir en son konser. <laughs> Ondan bahseder.
Almanya'da Köln'de bir konsere gidecekti o. Bir gurbetçi rapçimiz. Gurbetçi dememiz gerekiyor mu artık Ezer'e?
Ha, diyebiliriz tabii artık.
<laughs> Ona gidemedi ama. O zaman ne yapıyoruz?
Ali ile gitse Ali götürürdü onu kesin. Israr ederdi. Ali'ye bırakmışlar ya Türkiye'de.
<laughs> Evet.
Yazık ya çocuğa vallahi.
<laughs> Bak çocuk intikamını aldı. Peki bu
Hakikaten düşünüyorum da anne düşünsene ya, sen evde oturuyorsun. Annem baban Almanya'ya gidiyor, Hollanda'ya gidiyor, geziyorlar.
iyi Arzu'ya bir şey dememiştik. Son da bölüme bırakman güzel oldu.
Çok.
<laughs> Artık 2-3 bölümde bir aynı şeyi <laughs> söyler durursunuz.
Ya bak bu çocuk, tabii tabii bu çocuk yarın öbür gün annesi yaşlandı, annesini huzur evine bıraksa ve onu bir daha hiç ziyaret etmese hakkıdır.
Bu travma olacak bu çocukta. Bu travmadır.
Aynısını yaptınız der.
Oha çok sert.
Vallahi bence haklı ha.
Geçen hafta Özcan abi ben birkaç laf ettim de Emre çok yüklendin Özcan abiye dedim. Ben yedirmem dedin. Arzu seni yedirmem. O nasıl laf lan öyle?
<laughs>
Arzu sen huzur evine gitmezsin. Çocuğun da gelip sana bakar her yerde.
Vallahi bence hayatta bakmaz.
Ya bir Almanya'ya götürmedi diye mi bu kadar büyük aksiyon olay oluyor?
Bakarsın. Bak mesela bak böyle vicdanına dokunacak, tamam mı? Arzu böyle işte çok üzgün, yaşlı falan. Çocuk böyle acaba baksam falan diyecek. Sonra bunlar kayıtlı ya, bunu izleyecek. O an diyecek ben diyecek orada anneannemle oturdum bütün gün can sıkıntısından patladım. Bunlar gittiler Almanya, Hollanda gezdiler.
Ali yapma.
Hep de benim görmek istediğim yerleri gördüler.
Ali yapma. <laughs>
Ama Ali büyüyecek, üniversitelere gidecek, annesi onu nerelere nerelere gönderecek.
Ülke böyle giderse Ali Bursa'dan dışarıya çıkamayabilir ya. Belki o zaman biz yurt dışı göremedik.
Dolayısıyla Ali öyle düşünmeyecek.
Abi
Anam babam yurt dışından dönmedi.
bak tam şu anda Ali'ye karşılıksız iyilik yapılabilecek yaşta. Senin dediğin yaşlarda zaten sen artık çocuğunun ileride sana bakacağını gördüğün için onu böyle şey gibi, önden ödeme gibi düşünüyorsun. Hani ben seni şimdi yurt dışına götüreyim de sen de beni ileride huzur evine kapatmazsın diye bir içgüdüyle yapıyorsun. Ama bu yaşta yaptığı iyilikler karşılık beklemeksizin yapılan iyilikler olduğu için Arzu da karşılık beklediği için yapamadı bunu.
Ali sen bunlara kulak asma.
Ali. Arzu bir şey diyemiyorum. Gel kurtar. <laughs>
Neyse, bu kadar. Bu konuda söyleyeceğim başka bir şey yok.
Tamamdır o zaman Herkes podcast yapabilir mi?
Mi?
Mi ekleme, biz ekleyelim mi'yi.
Yapabilir. Kitabı okudu.
Yo, yapabilir.
Kitapçılarda
Kitabı dikkatlice okursa yapabilir.
<laughs> Öyle sihirli bir kitap diyorsun.
vay be. <laughs> Bu kitabı okuyan herkes podcast yapabilir mi?
Ya arzu, isteği, tutkusu <laughs> olan, bilgiyi de edinmiş olan herkes yapar. Kitabın adı da iddiası da o zaten.
Düşünsene. Adam 360 sayfa okumuş <laughs> ama podcast yapamıyor.
Peki
Tutkusu, isteği varsa diye not düştüm. Yani eğer
ekipmanı?
Oo.
yoksa
Biraz da ekipmanı da olsun abi.
Evet yani bu işler
Ekipmansız oluyor mu?
ya tabii ki ekipmanları da o öğrenebilir kitaptan. Yani.
iyi program yaptık. Yarım saat sürdü arkadaşlar.
Evet. Hadi bir de şu kitabı bir ASMR yapayım. Tamam.
Bitir.
Bence kitap konusu kapansın.
ASMR bitirsin.
Ha, konularımız da mı bitti?
Bitti bitti.
Tamam, o zaman
ASMR bitirdim yok.
bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür eder. İyi hafta sonları diler. Programı kapatırız.